Hoş geldiniz arkadaşlar. Esse'den üç parça, kelepçeli kalp model kek kalıbı altmış beş lira. Standlı metal şeker, çay, kahve seti otuz lira. Altılı kulplu porselen çerezlik takımı otuz lira. Rose Gold paslanmaz çelik bulaşıklık çeşitleri de olacak kırk beş lira. Miel'den turbo dik süpürge iki yüz kırk lira. Bambu tepsili tabaklı, on üç parça fincan takımı yetmiş beş lira. Embos'tan ahşap kulplu, yirmi altı santimlik cam kapaklı tava yetmiş lira. Emsan Büyükada serisinden, otuz altı parça altı kişilik çatal, kaşık ve bıçak seti iki yüz otuz lira. Desenli elli santim çapında, paslanmaz çelik sini yirmi lira. Gül dekorlu yaldızlı, on iki parça cam çay seti altı kişilik set altmış lira. Sürgülü lüks ceviz gardırop, yüz altmış santime yüz doksan santim ölçülerinde yedi yüz doksan lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Mos ve Stone beş parça, seramik bıçak seti farklı renk seçenekleri ile kırk sekiz lira. beş parça tavuk ve et sunum seti elli lira. İşlemeli döküm, bir buçuk litre kapasiteli vintage demlik çeşitleri altmış beş lira. Pastel renklerde, otuz beş litre kapasiteli sele sepet çeşitleri yirmi lira. Çiçek desenli, lüks hazneli rende on beş lira. Ocak üstü döküm, yirmi santim çapında tost makinesi de olacak kırk lira. Bambu standlı ve kapaklı, üçlü kare şekerlik ve baharatlık otuz lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. dört parça yaldızlı seramik, on beş santimlik badem çerezlik takımı yirmi lira. Lava dökümden yirmi dört santim çapında, cam kapaklı kulplu kızartma tavası yüz on lira. Full ortopedik yastık çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile kırk lira. Keramikadan spatulalı, yedi parça pasta sunum seti kırk beş lira. Tava içi yanmaz yapışmaz, ikili kalp kalıp on lira. üç raflı vintage mutfak rafı, doksan santime seksen santim ölçülerinde yüz on lira. Karpuz desenli tepsi, bardak altlığı ve nihale seti toplam sekiz parçadan oluşuyor yirmi beş lira. Lav markasından pastel renkli üçlü meşrubat bardak takımı yirmi sekiz lira.
Deşten sekiz yumurta kapasiteli, yumurta haşlama makinesi yetmiş lira. Taçtan ahşap saplı, üç bölmeli pratik tava yirmi altı santim çapında yetmiş beş lira. Metal iskeletli, ahşap çalışma masası ve sandalyesi iki yüz otuz lira. Kapaklı süzgeçli, cam kupa çeşitleri yirmi beş lira. Bay ve bayanlar için yumuşak trend terlikler on beş lira. Filtreli bir litre kapasiteli, renkli cam matara çeşitleri yirmi beş lira. Dekoratif metal, üçlü duvar rafı yetmiş beş lira. Starbucks'tan dört yüz mililitre kapasiteli, yarı saydam termos çeşitleri kırk lira. Çok fonksiyonlu ayak bakım cihazı otuz iki lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.